Size merhaba arkadaşlar. Normalde beklemiyorsunuz ama evet, gerçekten başlıyorum. Kardeşim oynamış. Normalde video çekmek için yükledim. Miraç ne yapıyorsun?
Hı? Ah.
Direkt hızlıca geçiyorum. Normalde speedrun modunda açacaktım fakat böyle nasıl diyeyim, başlamadan önce speedrun denemeleri yaptım. Hepsini de zaten batırdım. Kanala abone olmayı ve takip etmeyi sakın ama sakın unutmayın.
Abi.
Efendim.
Paran sıfır.
Biliyorum.
Para sıfır.
Pa- paraları hiç almayacağım ya. Çünkü paraları toplamak da şey de çok uzun sürüyor.
Evet.
Evet. Ne, ne, ne.
Sırt çantası gibi şakamız var. Dükkanda bile yok.
Keşke Chica yerine Chica olsaydı ya.
E, ayının hepsini kurtaralım ki ayı açılsın.
Ne? Vay. Okay.
Kaplumbağa köyüne bak, boss da var orada.
Hmm. Olmadı ya. Tekrar deneyeceğiz çünkü elmas yapmak istiyorum, ona altın kalmasın.
Evet. Tamam, elmas kalsın. Abi hızlı basla. Hızlı hızlı. Elmas.
Okey, güzel.
Evet. Seviye yeniden bak.
Biliyorum böyle yapıyorum çünkü tüm ayıları altın yapmak istiyorum.
Tamam, altın.
Hatta bakın. Şurada tutacağım.
Abi bizim saatimiz yok. Altın olsun.
Bakın burada ya isterseniz parkur yapın ya da gelip buradan şöyle de yapabilirsiniz. Ben böyle yapmayı tercih ediyorum.
Tamam.
Şeyi durduralım. Sonra tekrar şey yapmak istemiyorum.
Seviye yeniden başlayalım.
Wow. Bunu aç.
Bakalım.
Bak süre tutmayı unutma. Olmadı ya.
Biraz iyi.
Hayır. Kafayı vurduk.
Bekleyin.
Tamam. Ne bilir bu?
Bismillah.
Oley. Aa, abi alayı öldürdü. Ay abi. Bir can kaldı.
Ya. Öf. Öf. Ay, yemin ediyorum orada bir arı yüzünden falan dikkatim de dağıldı.
Neyi alıyor öyle? Çünkü arı da var abi.
Den den deren den deren deren.
Bak. Bak abi hala.
Zamanlamayı güzel ayarlamamız lazım. Gel lan sen.
Hayır.
Ya sen orada nasıl ya?
Ağlayacak mı? Ne ağlıyor?
Bıktım arkadaşını bırakacağım, öbür dedeye gittim. Bana kardeşim iki defa denedik zaten. Şu süreyi durdur. Az kalsın. Video kaydını durduruyordum ya.
Hayır ya.
Ah!
Tamam biz süreye başlıyoruz.
Çabuk hadi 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 hadi. on beş saniyemiz mi vardı bunda ya, unuttum.
Oldu mu?
Tamam, yirmi beş saniyemiz varmış burada. Ya süreyi durduralım. Öbür temel şeyleri yapacağım.
Abi.
Ama çıkmaya üşeniyorum işte.
Seviye yeniden başlayalım.
Üf, tamam bu sefer onu da altın yapacağım.
Hepsini alttan yapalım bence. Bulamayalım ayarlarımızı.
Sanki senin ayıların ya.
Ben, ben hepsini kurtarıyorum ama seviye yeniden başlamıyorum.
I, I always come back.
Hayır. Abi kurtaramam.
Senin! Üf.
Hayır ya.
İntihar edeceğim.
Seviye yeniden bak. Abi seviye yeniden başlasana.
Açabiliyoruz. Evet. Açabiliyoruz.
Vallahi yemin ediyorum çok sinir oldum ya. Ar ya oradan gidiyorsunuz, tamam mı?
Ne? Evet.
Sonra gidiyorsun ve bir anda arı yüzünden kaybediyorsun. Çıkan.
Ben e, ben ayıların hepsini kurtarırım ama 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 seviyeleriden başlama boss'u da yenerim.
Güzel.
Yeniyorum hepsini.
Güzel güzel güzel. Güzel, kolay gitti. Şimdi bunu açıyoruz. Şimdi bunu ve bunu. Oh ve
Oldu oldu mu? Yeah! Oldu mu? Yeah!
hadi güzel olmadı mı lan?
Bunu al. Bunu almadık mı biz?
Aldık. Kullanmak istemiyorum abi şu an.
Ama abi o sandık kapalıydı. Aa, kaplumbağa bu.
Hadi, ha buradaydı.
Aa, aa şika. Bu şika.
Diğerini de almak istemiyorum. O yüzden güleceğim, başka bir şey yapmayacağım.
Gelemiyoruz.
Baştan başlayacağız. Şimdi zor kısma gel. Oo, bu kadar hızlı başlayacağını zannetmiyordum.
Evet evet. Para toplama kazan. Bu açalım mı?
Hayır ya. Hayır ya, hayır. Orada bak, orada göbek saldırısı yapacağım. Gitti tabelayı okudu.
Hayır ya. Niye tabelayı okudu anlamadım ben. Okumasın ya. Hayır ya. Hadi gel. Hadi.
Oğlum ne yapıyorsun? Tamam. Bir şey olmaz.
Bunu nereden
sekiz dakikada sadece beş tane kurtardım. Normalde bu sekiz dakikada yedi ayı kurtarıyordum.
Kurtar kurtar. Kurtar ki her yer açılsın. Her yer açılsın mı? Hayır.
<sighs> Tabletin dokunması mı? Telefon dokunması mı yapacağım ben? Telefona bağlayacağım iki dakika.
Eee?
Olmadı.
Yürü.
Dur lan. Ben unuttum speedrun'ı.
Ayıcı kal.
Arılar da geliyor. Arı. Arı bebek.
Bak bak bak. Bekle. Almış mıyız? Oh, oh be. Ya sadece boss'la paralayı kaldı. Paralayı yapmayı düşünüyorum ama köy için yapacağız.
Ama paralı ayı da para almalıyız. Paralı ayı kaldı sadece. Değil mi abi?
Paralayıyla boss kaldı abi şimdi.
Evet.
Boss'u sen yapmak ister misin?
Para... Ama abi ben bu yendim bile.
Yapmışsın aynen. Ya sen yapacak mısın?
Ama
Al bakalım. Şimdi kardeşime verdim, bakalım kardeşim nasıl oynayacak.
e, abi kaç kaç. Vur onu. Abi vur.
Tamamdır, ben aldım.
Abi kaç kaç kaç.
iki üç.
Yendik mi? Bitti mi?
Güzel.
Hemen dön.
Sadece paralayı kaldı.
Eve paralı ayı kaldı.
Paralayı topladıktan sonra diğer... Bak şimdi. Paralayı bana çok sıkıntı oluyor, o yüzden süre tutacağım. Hadi bakalım. Bir dakikada normalde yetmiş para toplamam lazım.
yetmiş paralı paralı ayı da. Değil mi abi? yetmişte paralı. Ay! Aa, abi canım gitti.
Bir şey olmaz. Can alırız.
Paralı ayı oldu.
Hayır! Hayır, hayır. Öf. Öf, öf. Aklına küçük yok geldi, o yüzden öyle yapıyorum.
Abi ya aşağı düştü. Hayır.
Hayır, hayır. Direkt buradan yukarı çıkacağım. Bir tanesi burada.
Nereye yukarı? Yukarıda camlar var. Allah. Abi.
Hava.
Evet.
Ee can almayacağız mı?
Heh.
Ama abi canımız iki. Abi boss'u yenmiştir zaten. Aa.
Boş ver.
Hı hı.
Şimdi sen bizi böyle dolaştır.
Tamam doğru.
Şaka yaptım, vazgeçtim. Okey, okey, okey. Okey. Tamam, bunu da aldık. Şimdi ortadakiler kaldı. Onlar zaten iki defa zıplayarak alırız. Tamam, sonra ortadaki. Tam bir dakika yirmi saniyede elli tane topladık desek.
Bir şey toplayacağız. Değil mi abi?
iki dakika kırk saniyede yüz tane olur. Tahmin ediyorum ben. Öf, evlerin içi var yüz elli altın için. Tamam. Her şey burada oldu. Vurma oğlum, vurma, vurma ya. Öf.
Aa, ağacın üstünde de var abi.
Allah Allah.
Orada da para var. Onu da alsana.
Sana ne o? Bak ne dedim? iki saniye kırk saniye. iki dakika, iki saniye kırk saniye. Mağaranın içine çok girmeyi istemiyorum ama.
İyi.
Çabuk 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 çabuk.
Çık çık çık. Burada da para var. Para alalım. Para alıyoruz.
Hadi bakalım, iki dakika kırk saniye falan olacak.
Suların mağarası da var.
Şu lambayı oraya koyalım.
Aa, suda da var.
Tamamdır.
Evet. Pazara ayı kurtaracağız, değil mi?
Şu müziği kapatsana ya. Bekle. Tamam. Aslında yüz altın toplamışız da onları almadık.
Daha altında dolmadı. Para topluyoruz. Para topla, para, para. Para yok mu?
Var.
Tamam o zaman topla. Hayır. Hayır. Zaten bunu açmış.
Tamam, beş, beş dakika içinde yüz yirmi para toplamam lazım.
İki canımın da var. Zaten şurada cam dolmuş abi. Cam yok mu?
Tamam, yüz paramızı topladık.
Canımızı da alalım.
Çabuk çabuk, beş dakika, beş dakika, beş dakika, beş dakika.
Hadi bakalım ayıcık. Göreve bak. Nasıl? O zaman ayıcıkları alıyoruz.
Az kaldı.
Az kaldı, az kaldı. Bizim paramız az mı olacak?
Okey, okey, okey.
Üf.
Başka nerede vardı?
E şurada var, şurada. Acun. Onu da al. Şurada da var, şurada da var.
Gördüm. yüz on sekiz. yüz on dokuz. yüz yirmi. Hadi hadi hadi.
Haydi haydi haydi. Hızlı hızlı hızlı. Hadi hızlı.
Hayır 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 hayır. Sayı saniyeler.
Beş saniye. Beş saniye. Hadi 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 hadi. Hadi bitirebiliriz.
<sighs> Hayır ya, olmayacak. beş saniyede evin içine girmeli. Evet. Hayır. Aa! Yeah! Ah. Bu kadar. Bu kadar, bu kadar, bu kadar, bu kadar.
Pa
Yes. Şimdi sadece kalan paraları toplayıp oyunu bitireceğiz. Bu yani oyun diyorum ya, burayı bitireceğiz. Ya da hiç onunla uğraşmam. Direkt
Abi. Abi bitirelim ki bir sürü para kazanalım.
İstemiyorum.
Aa, nasıl çıkacak?
Allah'ım ya Rabbim ya. Sonunda ya.
Para daha iyi.
Okey, dönelim.
Evet.
Oh be ya Rabbim. on yedi dakikada Kaplumbağa Köyü'nü bitirdik arkadaşlar.
Ah, bak bak açıldı erkek kısmı var.
Arkadaş, arkadaşlar kimse izlemiyor.
Kar badesi.
Evet.
Çöl. Şöyle açıldı.
Ben her yeri açmak için şey yaptım be. Hoppa, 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 hoppa.
Al. Biz artık süper heroyuz. Aa. Abi biz beyazımız. Hadi şimdi karlı badesine. Hadi hemen ayı kurtaralım.
Bu bölümlük bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Şurayı da kapatalım. Hepinizi çok seviyorum. Ve güle güle.
Kapatalım. Güle güle.